Son zamanların en çok beklenen yapımı Beyond the Spider-Verse geliyor. Ama bugünkü konumuz Beyond the Spider-Verse olmayacak. Sony'yi geçtim, belki de Marvel'ın şu ana kadar görmüş olduğu en büyük kötü düşmana bakacağız. Kimi zaman onu çok rezil hallerde gördük, kimi zaman da gerçekten çok büyük tehditler haline geldi. Bugünkü konumuz Spot.
See you back home, Spider-Man.
Bizi gelecekte neler bekliyor ve ne kadar güçlü? Bu video Spot adlı karakterin Spider-Verse evrenindeki köken hikayesini ve maceralarını derinlemesine ele alıyor. Hadi gel, ben şimdi sana hem Spot'tan hem de gelecekte yaşanabilecek olaylardan bahsederken sen de o sırada kanala abone olup video like atarak bana destek olabilirsin. Hadi başlayalım. Spot'un Miles Morales'in kendisine fırlattığı bir bagel sayesinde yaratıldığını öğrenmek oldukça komikti. Spot'un asıl adı Jonathan Ohnn. MIT'den mezun olmuş ve hatta Mysterio olarak tanıdığımız Quentin Beck ile oda arkadaşıymış. Mezuniyetin ardından bilim insanı olan ve Kingpin için çalışan Jonathan, pelerinli bir kahraman olan Cloak'un güçlerini taklit etmek için portal teknolojisini geliştirmeye başlar. Ancak bir gece laboratuvarında yaptığı deney sonucu işler ters gider ve kendini farklı bir boyutta bulur. Bu boyuttan geri döndüğünde ise bütün vücudu siyah beneklerle kaplıdır. Bu beneklerin aslında boyutlar arası portallar oluşturduğunu keşfeden Spot bu gücüyle Örümcek Adam'a meydan okur. Spot, Spider-Man ve Black Cat'e karşı ilk savaşına kazansa da tecrübesizliği yüzünden ikinci savaşında kaybeder. Kendisine ait portalları birer silah gibi kullanırken yeterince portal bırakmadığı için savunmasız kalır. Bundan sonra Spot genelde bir tık daha sokak seviyesi olarak görülmeye başlar ve büyük hikayelerin arka planında kalır. Spot, Thompson'a yardım ederken ihanete uğrar ve boynunun kırılmasıyla hayatını kaybeder. Ancak daha sonra defalarca yeniden dirilir. Elektra'dan S.H.I.E.L.D., Helicarrier'deki Wolverine'e kadar birçok kişi tarafından tekrar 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 öldürülür. Mandarin, Spot'un güçlerini kendi portal boyutuna hapseder. Bu kadar trajik olayların ardından Spot barlarda saklanan ve diğer kötü adamlarla vakit geçiren oldukça pasif bir karakter olur. Spot'un gücünün asıl korkutucu yanı ise her boyuta müdahale edebilmesidir. Eğer Spot kontrolsüz bir şekilde güçlenirse Spider-Verse'deki tüm evrenleri tehdit edecek bir potansiyele sahip olabilir. Bu da demek oluyor ki Tobey, Tom hatta Andrew'ın evrenlerine bile dokunabilir. Kendi benekleriyle birleşerek daha güçlü bir form yaratma ihtimali tüm Spider-Man'lerin karşı karşıya kalabileceği en büyük tehlikelerden biri. Bu yalnızca Spider-Man'in değil, tüm çoklu evrenlerin dengesini bozabilecek bir durum yaratır. Spot'un sınır tanımayan portalları ve boyutsal güçleri onu sıradan bir düşmandan daha çok inanılmaz güçlü bir varlık haline getiriyor. Bazen bir bakıyorsunuz barda oturan alt seviye takımından bir düşman ve sonrasında bir bakıyorsunuz tüm evrenleri tehdit eden bir düşman haline geliyor. Hatta şimdi size küçük bir sürpriz daha yaptım. Normalde Spider-Verse filminde Spot'un suratını görmedik ancak ama şu an elimde gördüğünüz Spider-Verse artbook'unda Spot'un yüzünü çizmişler. Hadi en azından çizmişlerden kastım bir taslaklar yapılmış, bir şeyler tasarlanmış. Ve şimdi eğer hazırsanız Spot'un gerçek yüzünü size göstereceğim. Gözüküyor mu acaba? Yaptığımda.
Zaten şu an net çıkmasa bile ben arka plandan çekip koyacağım buraya. Yani bu kitaba ben gerçekten bayıldım yani. Tüm taslak aşamaları, hikayenin nasıl gidişatına göre yapılan eskizler hani benim inanılmaz hoşuma gitti. Eğer isterseniz bu kitabı incelediğim videoda size çekebilirim. Hem ufak ufak yeni Spider-Man animasyon hakkında görseller gelmeye başlamışken tam sırası olabilir. Artık Spot'un da yüzünü gördüysek hadi gelin devam edelim. Spot, Doktor Octopus'un Sinister Six ekibine kısa bir sürede olsa katılır. Ancak bu macera Spider-Man'in planlarını bozguna uğratmasıyla son bulur. Daha sonra Carnage, Spot'un güçlerini kendine almak ister ve onu parçalayarak gücünü emer. O anda Spot'un son sözü ise boyutundan bir gün geri döneceği olur. Spot'un macerası bu noktada son bulur gibi görünüyor ancak hikayesi her zaman ilginç ve eşsiz olmuştur. Spot özellikle 1994'teki Spider-Man animasyon serisinden beri favori kötü karakterlerimden biri. Hem estetiği hem de portalları manipüle etme yeteneğiyle beni gerçekten hep büyülemiştir. Bu videoda size Spot'un hikayesini özetledim ve umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sizce 3. filmde Spot ne kadar ileri gidecek ve şu ana kadar izlemiş olduğumuz tüm Marvel animasyon ve normal filmlerdeki kötüler arasından ilk 5'e girer mi? Bunu hatta size göre en güçlü 5 kötüyü de yazmayı unutmayın. Şahsen benim ilk 5'imde Spot kesinlikle var. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.